Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir seveceğiniz video. Selam arkadaşlar. Bugün nasıl bedava e, Robux kazanacağınız hakkında bilgi vereceğim ve yapacağım önünüzde. Şimdi arkadaşlar ilk olarak kiwipoints adlı site var. Oraya giriyorsunuz. Yani giriş yapıyorsunuz. Girişiniz yoksa üye olun. Üye olduktan sonra e, ben e, orada böyle şey var. Offer Walls var. Oraya basıyorsunuz. Orada ben Etçim'i seçtim. Orada bir sürü şey var. Oradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben Etçim'i seçtikten sonra buraya en üstteki bunu yapmak istedim arkadaşlar, bunu. Bunu bastım ve Continue Here'ine bastım. Sonra böyle bir yer geliyor. Buna ankete bas var zaten. Ona basıyorsunuz. Sonra böyle ee, yapın diyor. Bunu yapıyorum ben şu anda arkadaşlar önünüzde. A anlamayana ve benzeri şeyler olursa Discord sunucumuz her zaman açıklama kısmında mevcut. Oraya gelerek e, size her şeyi gösterebiliriz ve bura, burada biraz bekliyoruz arkadaşlar. Bize özel bir şey bulması için. E, sonra zaten Kiwi Point'imizi kazanacağız. Burada da Kiwi Point'imiz var arkadaşlar. En az bir taneyle e, şey yapıyorsunuz. Ne diyeyim size? Aha, kazandım. Oha. Devam et. Tamam. Bir saniye. Şimdi bakıyorum. Aha, bakın geldi şu anda hatta. Hiçbir şey yapmadım. Anket bile doldurmadım. Bakın hatta bakın ben bunu önünüzde alacağım. Bakın önünüzde alacağım. Ben buradan Gifts'e basayım. Buradan bir sürü şey var. Steam ve benzeri şeylerden alabilirsiniz ama ben buradan Robux'u seçiyorum. Sonra buradan başka bir hesap seçiyorum. Adımı, Roblox isminizi yazıyorsunuz. Yazdım ben. Change diyeceğim. Tamamdır. Sonra böyle bir şey geliyor. Geldi. Buraya basıyorsunuz ve buradan hemen e, oranın e, şeyine gidiyorsunuz arkadaşlar. Grubuna giriyorsunuz. Nasıl grup? Pardon, grup kozetiymiş, korktum. Tamam, geldik. Join grup, bekleyelim. Şunu hemen tamamlayalım abi grubumuzu. Grup oynam oynayım onayımızı hemen tamamladıktan sonra gireceğiz zaten gruba. Önünüze alacağım hatta arkadaşlar. Şu anda bir Robux alacağım toplamda. Ee, bir Robux yani şey demeyin yani, bence iyi bir şey. Yani mesela bunu hiç yapamayanlar da var. Girdik. Aynen, şu anda successful joined group diyor, şu anda gruptayız. Tamam. Buradan check check diyeceğiz. Tamam. Kabul et. Şu anda bir Robux var alabileceğim sadece. Basıyorum. Diyor ki Robux gönderildi. Ha, e, ha yani iyi oyunlar gibi bir şey diyor. Sayfayı yeniliyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bir Robux'umuz geldi. Hatta bunu önünüzde şey yapmak istiyorum. İnanmayanlar için e, yapabilirsiniz istediğiniz gibi yani. Ben harcamak istemiyorum ama harbiden harc. Bakın Games'e falan basayım. Bir Robux'umuz var. Hiç videoda durdurduğumu görmediniz. Görmedim. Zaten yapmadım da, video durdurmadım. Bakın zaten burada yazıyor. Ee, sen burada mesela buradan bir puan kazandın. Buradan e, claim request yani aldın diyor. Sayfa yenilersem yine aynı sıfır nokta dokuz puanım var arkadaşlar. Bu puanları e, bakın burada başka şeyler de var yani, öyle demeyin. Mesela Fortnite, Netflix, Netflix'e mesela bakalım. E, bir puanla alabilirsin mesela subscription kodları arkadaşlar. Bir arkadaşlar sadece yapın bir puan ya. Ya arkadaşlar iki saniye içinde yapıyorum. Kolay bir şey. Bakın nasıl yaptığını göstereyim. Earn point'e bastım. All offer'a bastım. Bunları yapın. Bu üçünü yapın. Bu ikisi daha yok arkadaşlar. Boşuna gitmeyin yani. Ben Edge'ime bastım. Bu en üstteki şey var ya, bakın arkadaşlar. Bunu kapatıyorum. En üstteki şeye basıyorum. Evet. Ve anket var mı bakalım. Lütfen var olsun. Yok.
Arkadaşlar on saniye içine falan anket geliyor zaten. Burayı kapatın, tekrar buna basın. Bak böyle böyle yaparak çok kolay. Hatta burada başkaları onları da yaparak kazanabilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadar. Lütfen video like atıp kanala abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıklı kalın.